Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Hadislerle İslam programına başlıyoruz. Bugün inşallah sizlere Firavun, Haman, Karun üçlüsünü anlatacağız. Yeryüzündeki cahiliye sisteminin dayanakları, birbirine bağlı sac ayağı diyebileceğimiz üç önemli kurumu, yönetim, yönetime destek olması kabilinden hem din temsilcisi hem bürokrat hem de zengin sermaye sahibi. Üçlü sac ayağı, bütün sistemlerin dayandığı temel budur. Tabi hakkaniyet çerçevesinde olan sistemler hakla hareket ettikleri için bunların işleyişinde bir sorun yoktur. Ancak hakkaniyet çerçevesinde olmayan batıl, cahiliye sistemlerinde bu ayaklar birbirini desteklemek adına bir yardımlaşma içerisindedirler. Sistemi işleticiler bunlardır. Firavun döneminden bir olayı sizlere aktaracağım. Günümüzle bağlantı kuracağız. Tabii Kur'an'daki kıssaların varoluş sebebi nedir? Okuyanların yaşadıkları çağa göre olayı anlamaları ve oradan ders çıkarmak suretiyle varsa güzellikler onlara talip olmaları, varsa yanlışlıklar aynı hataya düşmemeleri. Kıssaların amacı budur. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam birkaç kadını, ki Kur'an'da zaten Allah Azze ve Celle de birkaç kadını öne çıkarır. Kur'an'da öne çıkan kadınlardan birisi Hazreti Meryem'dir, birisi Asiye'dir, övülenler. Yerilenlerse Nuh ve Lut'un karılarıdır. Hazreti Meryem öne çıkarılır. Çünkü Hazreti Meryem Allah tarafından seçilmiş, insanlığa örnek olacak bir hayat yaşatılmış kendisine. Firavun'un karısı Asiye de zulmün içinde kendisini Allah'a kul olma konusunda engelleyici bütün faktörlere rağmen direnç göstermiş ve sonunda imanının bedelini canıyla ödemiş bir kadın. Allah bu iki kadını bize örnek gösterir. Hazreti Peygamber bunlara ilave olarak iki kadından daha bahseder. Birisi Huveylid kızı Hatice'dir. Hazreti Peygamber'in muhterem eşi annemiz Hazreti Hatice'dir. Biri de Hazreti Peygamber'in kızı Fatıma'dır. Karakter olarak bunları analiz ettiğiniz zaman iyilerin iyiliklerinden örnek alabileceğiniz çok şey vardır. Kötülerin de kötülüklerinden uzak durmayı düşüneceğiniz birçok örneklik vardır. Firavun'un karısı Asiye, oraya gelelim. Bizim bugünkü konumuz aslında nedir? Firavun, Haman, Karun üçlüsü.
Ancak oraya geçmeden Asiye'den bahsedelim. Çünkü çokça konu edilen kadın erkek ilişkileri meselesinde Allah'ın bu kadını örnek verdiği sure itibariyle ilginç bir yaklaşım var. Bir yerlerde okumuş musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum ama ben konu üzerinde tefekkürle elde ettiğim şu bilgiyi sizinle paylaşacağım. Tahrim suresi Kur'an-ı Kerim'de diziliş itibariyle 66. suredir. Hazreti Peygamber'in yaşadığı bir olay üzerine bu sure inmiştir. Surenin indiği olaya baktığınız zaman kadın erkek ilişkilerinde yaşanabilecek örnekliklerin olduğunu görürsünüz. Yani Hazreti Peygamberle eşleri arasında yaşanmış bir hadisenin nasıl Cenab-ı Hak tarafından bir irdelemeye tabi tutulduğu ve nasıl bir sonuca bağlandığı. Çok ilginç yani. Cenab-ı Hakk'ın tabi insanlarda olmasını arzu ettiği güzellikler, olmamasını istediği kötülükler açısından değerlendirme yaptığını görüyoruz burada. Olay ne? Önce onu anlayalım. Hazreti Peygamber biliyorsunuz eşleri var. İkindi vakti geldiği zaman namazdan sonra işi yoksa eğer hanımlarını ziyaret edermiş. O gece de hangi hanımının yanında kalacaksa gider akşam onunla kalırmış. Sevde annemiz, başka rivayetlerde var ama olay önemli. Bir yerden bal geliyor. Hazreti Peygamber kendisini ziyarete geldiğinde bu olayın yaşandığı dönem itibariyle şerbet yapıyor baldan. Hazreti Peygamber'e veriyor, içiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın odaları mescide baktığı için eşleri Hazreti Peygamber'i gözleriyle takip edebiliyorlar. Nerede? Şimdi şu hanımına vardı. Ne kadar kaldı? Şu kadar kaldı. Çıktı oradan öbür hanımına vardı. Ne kadar kaldı? Şu kadar kaldı. Hazreti Ayşe birkaç gün böyle üst üste takip edince bakıyor ki Hazreti Peygamber Sevde annemizin orada biraz fazla kalıyor. Niye fazla kalıyor? Kadın kıskanıyor. Niye kendisinde 10 dakika kalıyor da Sevde'de 20 dakika kalıyor? Halbuki Sevde annemiz Hazreti Ayşe'ye göre çok yaşlı bir kadındır. Nihayetinde araştırıyor, buluyor. Anlıyor ki Hazreti Peygamber orada bal şerbeti içiyor. Ondan biraz fazla kalıyor. Resulullah'a geldiği zaman soruyor. Niye işte orada kaldığını falan sorarsa biraz absürt kaçacağı için ya Resulallah niye Sevde'nin yanında fazla kalıyorsun falan dese bir hanımlar arası kıskançlık meselesi olabileceğini düşündüğü için bunu sormuyor tabii. Bir düzen düşünüyor kendince. Hanımlarına diyor ki Resulullah'a sorun diyor.
Neden orada fazla kaldığını öğrenin, bana haber verin. Bal şerbeti içtiği anlaşılınca deyin ki diyor, ya Resulallah urfut otu kokuyorsunuz deyin. Urfut otu sarımsak gibi bir şey. Yani hani sarımsak yemeyiz ya ağzımız kokmasın diye. Resulullah diyor ki hayır ben urfut otu yemedim yani. Peki niye? Acaba ben diyor işte Sevde'nin orada bal şerbeti içtim diyor. Ha diyor Hazreti Ayşe. O zaman arılar diyor urfut otundan bal yapmışlar diyor. Ondan kokuyor diyor. Ve bunun üzerine Resulullah diyor ki bir daha bal şerbeti içmeyeceğim diyor. Bunun üzerine sure iniyor. Hazreti Peygamber bal şerbeti bana haram olsun ki falan demiyor. Bir daha içmeyeceğim diyor. Ne için? Hanımının gönlünü yapmak için. Ama işin arka planında hinlik olduğu için Allah Azze ve Celle böyle bir şeye izin vermiyor. Tahrim suresinin 1. ayeti şudur. Ey Peygamber, Allah'ın sana helal kıldığı bir şeyi hanımlarını razı etmek için niçin kendine haram kılarsın? Bak haram da kılmadı aslında. Sadece yemeyeceğim, içmeyeceğim dedi o gün için belki de. Ama Allah arkadaki hinliğe vurgu yapmak adına kadınların kendi arasındaki kıskançlıkları dolayısıyla Hazreti Peygamber'in tuzağa çekildiği ve sonrasında da böyle bir karar aldığı gerçeğini ortaya çıkarmak adına böyle bir şeyi yapamayacağını, Allah'ın helal kıldığı bir şeyi kendisine haram kılamayacağını Allah ayette beyan ediyor. Burada ne var? Aslında Resulullah'ın hanımını hoşnut etme duygusu var. Hazreti Ayşe ile arasındaki ilişkilerini biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. En genç hanımı, işte belki de en çok sevdiği hanımı. Aralarındaki sevgi bağı diğer kadınlara göre daha güçlü ve kuvvetli. Yerine göre tabii Hazreti Ayşe de bunu kullanıyor. Yani sevgiyi istismar demeyelim de kendi lehine değerlendiriyor. Allah Azze ve Celle peygamberine nerede durması gerektiğini öğretiyor. Şimdi iki insan arasındaki sevgi ilişkilerinde insanların birbirlerine olan aşırı güvenleri sonucu doz ayarı kaçar bazen. Yani sevgi de aslında doz itibariyle ayarlı bir şeydir. Nefret de öyledir. İnsanların kavrayabilecekleri, algılayabilecekleri ve içine sindirebilecekleri kadar bir şeyin kendisine verilmesi doğrudur. Bir doz sevgiyi kaldırabilecek birisine iki doz sevgi yüklediğiniz zaman ne olabilir? Şımarabilir. O aşırı doz onu yanlış işler yapmaya sevk edebilir. Dengeyi kaçırtabilir yani. Kadın erkek ilişkilerinde bu çok önemli bir şeydir. Kaba bir tabir söyleyeyim. 5 kuruşluk birisine 10 kuruş değer vermeyeceksiniz. Bu kabası.
Değeri neyse onu vereceksiniz. Sevgideki değeri, nefretteki değeri, ilişkideki değeri. Fazlasını verirseniz bu sefer döner sizi çarpar. Aynı şey iki taraf için de geçerlidir. Kadın için de erkek için de. Algıya bakacağız. Ne kadarını kaldırabiliyor? Ona göre. Ha yeri gelir tabii insanın duyguları coşkun haldedir. Orada bazen had aşılır ama sonrasında tekrar telafi edecek bir ortam olduğu için yeniden düz bir zemine çekmek suretiyle buradaki fazlalıklar törpülenebilir. Ya diyeceksiniz ki ya insan ilişkilerindeki yorum şeklinize bakın. Hayatınıza dönün bakın, bu aynen böyledir. Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'i kıskançlığı sebebiyle bir karar almaya itiyor. Aldığı karar Allah tarafından eleştiriliyor. Olaya bir de şu tarafından bakalım. Bugün iletişimciler, evlilik uzmanları falan diyelim, kadın erkek ilişkilerindeki uzmanlaşmış kişiler veya psikologlar. Diyor ki boşanma davalarına baktık diyor. Böyle bir takım şeyler var, bilgiler var paylaşılmış. Adamın sarhoş karısı diyor ki ya eve de gelmiyor. Akşamları eve gelsin de diyor. Yeter. Adam ara sıra sarhoş oluyor. Eve de geliyor. Ya keşke hiç içmese falan diyor. Adam hiç içmiyor. Evine düzgün geliyor. Bu sefer kadının beklentileri başka yerlerden çıkıyor. Ya benim işime gücüme biraz yardım etse bari diyor ya. Yoruluyorum diyor. Çocuklara baksa, ev işlerini yapsa, bulaşık yıkasa, çamaşır yıkasa falan diyor. Onu da yapan adamlar var. Bu sefer kadın başka bir şey buluyor. Veya erkek başka bir şey buluyor. Ya geçenlerde annem babam ev alacaktı. Bizimkinin durumu iyi. Onlar sıkışıktı, biraz yardım etmediler diyor. Etmedi diyorlar. Bu tabii insanların bulundukları hal üzere görece kararlarını bize gösteren bir şema. Şimdi bunu niye anlattım? Tahrim suresinin 11. ayetinde Allah Firavun'un karısı Asiye'den bahsediyor. Kim o? Firavun biliyorsunuz müşrik bir adam. Allah'a ortak koşan, ilahlık iddiasında bulunan bir adam. Asiye İsrailoğullarından olma ihtimali yüksek, mümine bir kadın. Firavun gördüğü rüya sonucu işte Kenan diyarından çıkan bir fırtınanın gelip ta Mısır'ı etkilediği, dolayısıyla Mısır'ı çoraklaştırdığı falan rüyası üzerine İsrailoğullarının erkek çocuklarını öldürme kararıyla neticelenen bir sonuca gidiyor. Ve etrafındaki mümin olan İsrailoğullarından kim varsa onları da teker teker öldürüyor. Hanımı Asiye'nin de mümin olduğunu bildiği için önce inkar etmesini istiyor. İnkar etmiyor kadın tabii. Ve Allah tarafından övgüye layık bir davranış sergiliyor. Firavun götürün diyor bunu kumların üzerine yatırın çöle. Ellerinden ayaklarından şöyle çaprazlama bağlayın. Karnının üstüne de bir taş koyun. Gebersin gitsin diyor. Veya bir ateş yaktırıyor, ateşin içine attırıyor.
O şekilde o kadıncağızın öldürülmesini sağlıyor. Tahrim suresinde bu kadının örneğinin geçmesinin bağlantısı nedir? Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber'in hanımlarına diyor ki, ya ben sizi hangi ortam içinde yaşatıyorum? Bir de Asiye'ye bakın nerede yaşamış? Siz nelerle uğraşıyorsunuz? Kıldan çöpten meselelerle uğraşıyorsunuz demektir bu. Bu sebeple insani ilişkilerde olması gerekenleri yerine tam olarak getirmek, aşırıya kaçmamak esastır. Şayet aşırıya kaçılmışsa telafi edebilecek şekilde ipin ucunu elinizden kaçırmamaktır. Sonrasında da ortamı stabil bir şekilde devam ettirmektir. Böyle çok romantik, her gün işte sevdiğini söyleyecek, her gün bilmem ne yaptığını söyleyecek şekilde bir aşırılığın beklentisi içinde olmayacaksınız. Davranışlara bakacaksınız. Herkes sevdiğini farklı gösterir. Bir resim var. Yaşlı bir adam şöyle ayakta duruyor. Güneş var. Hanımı da şurada adamın gölgesinde oturuyor. Bu o adamın fotoğrafa baktığınızda kadını nasıl sevdiğini ve bu sevgi sonucunda koruma kollama anlayışı içerisinde olduğunu gösterir bize. Kendi sevmediği halde sadece hanımı sevdiği için işleri yapan veya kendi sevmediği halde sadece kocası sevdiği için işleri yapan insanlar sevgilerini farklı yollarla dile getirirler. Ha, seni seviyorum demek de bu işin yani kaymağı olabilir. Efendim bana niye her gün gül getirmiyor da şu olmuyor da bu olmuyor da falan diye ormantizm beklentilerine de girmemek lazım. Yani özellikle söyledim o kelimeyi. Çünkü Batı'nın geliştirip kışkırttığı bütün kavramların arkasında Batı'nın kuyruk acıları var. Batı'nın insanlığa yaptığı zulümlerin telafisi kabilinden günler icat etmek suretiyle kendini rahatlatma operasyonu anlayışı vardır. Yani Kur'an okurken bu olayı anlattım ya, İnşallah nelere dikkat etmemiz gerektiğini bir nebze anlamış oluruz. Şimdi diyeceksiniz ki ya siz her şeyi kavruyor musunuz? Yok ya, inanın ben de her yeni okuduğumda yeni kavrayışlar elde ediyorum ve çok mutlu oluyorum. Niye? Çünkü vaktimi Allah'ın kitabını anlamakla geçiriyorum. Bu da yani bir mümin için olması gereken hallerden bir tanesidir. Şimdi Firavun, Haman, Karun üçlüsü dedik. Firavun'u anlattık kısmen. Geçtiğimiz programlar içerisinde Hz. Musa'yı anlatırken yer yer Firavun'a da temas ettik. Firavun zalim birisi. Biz zalim deyince şöyle anlıyoruz. Ya insanları öldüren, hukuksuz bir şekilde insanlara muamele eden falan filan anlıyoruz. Bu görece bir bakış açısıdır. En büyük zulüm insanlara ilah olduğunu söylemektir. İnsanları ilahlığına boyun eğdirmektir. Çünkü insanlar gerçekte Allah'a kul olmak durumundadır.
Bu hakikati değiştirip kendisini ilah makamında insanlara kabul ettirmekten daha büyük zulüm yoktur. Bu sebeple yaşadığımız dünyaya bakacağız. Biz günün sonunda dediğimiz o deyimle ömrümüzü neye itaatle geçirdik? Allah'a itaatle mi yoksa insanların uydurdukları nizamlara itaatle mi geçirdik? Günün sonunda hesabın altı çalındığı, Z raporu alındığı zaman buraya bakılacak. Hani Allahu Teala'nın hesabı nasıl olacak derseniz bir fikir veriyor size bak. Günün sonu raporu alınacak önce. O size bütün şeyleri döker. Z raporu. Ne kadar satış yaptığınızı, ne kadar para aldığınızı, ne kadar kredi kartı çektiğinizi bilmem neyi hepsini verir size. Sonuçta o eğer müspetse genel içerik çok önemli olmaz. Varsa orada alınacak verilecekler onlar alınır verilir. Ayrı mesele. Ama verilecekler alınacaklardan çok olmamalı. Alınacaklar çok olmalı ki kazansın insan. Yaşadığımız hayatta günün sonunda Allah'a itaat konusunda sınıfta kalmış bir şekilde her günü akşamlıyoruz. Bu cümlenin altını çok kalın bir şekilde çiziyorum. Allah bize her gün 5 kere huzuruna çağırıyor. Kaç kere itaat ediyoruz bir bakalım. Kitabını indirmiş, böbürlene böbürlene söylüyoruz. Bizim kitabımızın ilk emri oku diye. Ya ne yaman çelişki. Kitabımızın ilk emri oku diyoruz. O kitabı okuyamıyoruz ya. Bundan daha büyük çelişki olur mu yani? İlk emri oku diye böbürlendiğimiz kitabımızı okumaktan aciziz. Bu ne yaman çelişki. Günün sonuna Z raporuna dikkat edeceğiz. Firavun döneminde yaşanan bir zulmü daha anlatayım. Bugünkü programı böyle tamamlamış olacağız galiba. Haman ve Karun meselesine giremeden. Firavun'un kızı Maşite var. Yani bu isimler nereden geliyor derseniz Tevrat'tan geliyordur. Tevrat'tan gelmesi bize bir zarar vermez. Kızın adının Maşite olması bize bir zarar vermez. Yani İsrailiyattan bilgi alıyoruz da kullanıyoruz da bu bilgilerin hepsi İsrailiyatta falan yaklaşımları oluyor ya. Onu nerede ne kadar kullanacağınıza bağlı. Ne makamına koyacağınıza bağlı. Kur'an'ın önüne geçirecek misiniz? Geçirmeyecek misiniz? Burası önemli. Bizim tefsir kaynaklarımızdan bir tanesi. Çok meşhur. Taberi. Ne kadar zayıf rivayet varsa içine doldurmuş derler. Sormuşlar ya, demişler ki ya İsrailiyattır, şudur budur kitaba doldurmuşsun. O da demiş ki bak ben bir şeye dikkat çektim. Bu Allah'ın kelamı.
Bir buna bak, bir de şunlara bak, aradaki farkı gör. Ben bunun için yaptım demiş adam. Ya olaya farklı yönden bakıp Taberi bütün İsrailiyatı doldurmuş falan diye yaklaşmak da var. Vay anasını ya, şu Kur'an'a bak, bir de şu İsrailiyatın saçmalığına bak demek de var. Olaya nereden baktığınızla alakalı işler. Evet, Firavun'un kızı Maşite. Onun bir dadısı var. Beni İsrail'den Müslüman bir kadın. Mümin bir kadın yani. Hani biz Kur'an'dan okuyoruz Beni İsrail'in uçuk kaçık işleri, isyankar işleri falan. Allah kötüleri bize göstererek o kötülüklere dikkat çekmek suretiyle iyi olmayı öğretmeye çalışıyor. Ama içinde onların müminler de var. Sarayda çalışan bu kadıncağız Maşite'nin saçını tararken Bismillah diye başlıyor. Kız diyor ki yani babamın adıyla demek istedin değil mi diyor. Hani onun babası da ilah ya. Bismi Firavun demek istedin değil mi demek diyor. Yok diyor kadın. Ben seni de beni de babanı da bu ülkeyi de yaratan Allah'ın adıyla dedim diyor. Ben diyor bunu babama söyleyeceğim diyor. Söyleyebilirsin diyor. Yemiyor içmiyor tabir caizse gidiyor babasına olayı anlatıyor. Babası kadıncağızı huzuruna çağırıyor. Evli de bir kadıncağız, çocukları da var. Geri dönmesini istiyor bu fikrinden. Benim diyor ilahlığımı kabul edeceksin. Kadın hayır diyor. Ben seni de yaratan, beni de yaratan, bütün bir alemini yaratan Allah'a inanıyorum diyor. Firavun diyor ki öldürün bunu diyor. Yakın bunu diyor. Kadın diyor ki senden bir tek dileğim olabilir diyor. Benim ve çocuklarımın cesedini bir araya gömün diyor. Başka bir şey istemem sizden diyor. Bunu diyor canla başla yaparız diyor Firavun. Çocukları birer birer kadının gözü önünde ateşe atıyorlar. En son kucağındaki çocukla kendisi kalıyor. Tam böyle gidecekken bir anda tereddüt geçiriyor. Kadıncağız sürüyorlar ya ateşe doğru. Kucağındaki çocuk diyor ki, dile geliyor. Anne, cehennemin azabı dünya azabından daha büyüktür. Durma yürü diyor. Kadını da tabii ateşe atıyorlar, yakıyorlar. Bir rivayet var. Miraç'ta Resulullah aleyhissalatü vesselam bir koku hissediyor. Cebrail aleyhisselama soruyor bu koku nedir diye. Çok güzel bir koku. Hazreti Cebrail bu olayı anlatıyor Hazreti Peygamber'e. Kadının ve çocuklarının Firavun tarafından ateşe atılması sonucu yanmaları olayı dolayısıyla Allah'ın kıyamet günü onları böyle misk-ü amber gibi kokar bir şekilde tekrar haşredeceği olayını anlatıyor. Evet, şimdi Haman ve Karun'a gelemedik. İnşallah onu da bir sonraki programda anlamaya ve anlatmaya çalışalım inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.